Herkese iyi akşamlar. Hazır mıyız? Hocamızın değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sorularınıza geçeriz. Buyurun hocam.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün güzel bir maç, güzel bir skor. 3 puan aldığımızdan dolayı mutluyuz. Futbolcularımı tek tek tebrik ediyorum. Gösterdikleri performanstan dolayı. 3-0 kazandık. Ama bir o kadar da kaçırdığımız pozisyonlar var. Kalemize çok fazla pozisyon vermedik. Baskılı oynamaya çalıştık. Bunu zaman zaman iyi yaptık. Defans anlamında rakibe çok fazla şans vermemeye çalıştık. Pas üzerine oyunumuzu bugün kurmaya çalıştık. Bunu da çok iyi yaptığımızı düşünüyorum. Sadece daha önce yazıldığı gibi ortalarla değil, paslarla ve kaçlarla, dikine paslarla gol yollarında pozisyon bulmaya çalıştık. Gayet iyi oldu düşünüyorum. Teşekkürler. Bunu istiyorsan şimdi açıklamayayım size. Evet, aramıza iyi futbolcular katıldı. Onlardan birisi bugün oynayan Attila Szalai. Büyük bir yıldız aramıza katıldı. O da Mesut Özil. Başta başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Yönetime teşekkür etmek istiyorum. Sportif direktörümüz Emre Belözoğlu'na teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten isteklerimizi devre arasında yerine getirmeye çalıştılar ve çalışıyorlar da halen. Aramıza gelen arkadaşlar, bugün Attila gerçekten 5 senede takımda oynuyor gibi bir performans sergiledi. Yanında oynayan arkadaşlarla, önünde oynayan arkadaşlar çok iyi iletişim kurdu. Bu bizi sevindiriyor. İnşallah bu şekilde devam eder. Bu soru geleceğini düşünüyordum. <laughs> Kendimi biraz ona göre hazırladım. Yok, şaka bir yana. <laughs> Tabii şu an 42 puandayız. Hedef gerçekten benim planladığım 5-6 puan daha fazla alabilirdik. Ama maalesef o istediğimiz şekilde gerçekleşmedi. İnşallah geri kalan 20 maçta bunu maçlarda telafi edip ikinci yarı o puanları alıp istediğimiz hedefte oluruz. Tabii sıkışık fikstür. Biz zaten çalışmalarımıza bu yönde hep yaptık kamp süreci. Maalesef sadece 4 haftalık bir çalışma süreci oldu. Kısa geçti. Futbolcularımız hep aralıklı geldi. Şu an bize katılan futbolcular oldu. İyi olan Attila Szalai'yi aramıza kattık ama oynayan bir futbolcuydu. O yüzden bugün bize katkısı fazlasıyla oldu. Diğer taraftan Mesut aramıza katıldı. O eski takımında Uzun zamandır süre almadı. Ama onu da en kısa zamanda istediğimiz seviyeye getirip bu takıma büyük katkı sağlayacak.
Galatasaray derbisine yetişir mi diye de eklemiş.
O zaman devrime de güzel selamlar gönderiyorum, beklesin. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Here.
Dışarıdan geliyor.
Nereye alalım hocayı?
Ortaya.
In the middle. No. Ortada mikrofon yok.
O zaman oraya alıyorsun, ben buraya oturayım.
Tamam.
Çek. Kolay gelsin. Hocamızın görüşleriyle başlıyoruz. Buyurun.
Your opinions about the game.
Yeah, good evening. It's difficult to speak after a game like this where Fenerbahçe dominate the game from start to the end, and I think they deserve the win, and we didn't play our match like we should play, but Fenerbahçe, they were very good today.
Herkese iyi akşamlar. Tabii ki böyle zor bir mücadeleden sonra konuşmak kolay değil. Kaybettikten sonra özellikle. Fenerbahçe bugün gerçekten hak ettiği bir galibiyet aldı. Maçın başından sonuna kadar oyunu domine etti diyebiliriz. Biz oynamamız gerektiğimiz gibi oynamadık. İyi bir performans gösteremedik. O yüzden Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Üzgünüz.
Soru var mı? Bir sorumuz var. A Spor'dan Ahmet Selim Kul'un sorusu.
One question.
1991 yılında Fenerbahçe ile sözleşme imzalamış fakat bu transfer gerçekleşmemişti.
You had pre-contract with Fenerbahçe, but you didn't play at Fenerbahçe.
O günleri hatırlar mı? Neden bu transfer gerçekleşmemişti?
Remember these days and why the transfer didn't happen at that point?
Yeah.
Yeah.
Yeah, I don't remember why, but I remember I come to Istanbul, I make some training with the team. I was very young. I signed a pre-contract, but in the end, somebody from Italy sent a private plane for me, and I decided to go to Foggia. Of course, Fenerbahçe big team, but I decided to go. Maybe I'm sorry for this, that I did not play for Fenerbahçe.
Tabii ki üzerinden çok zaman geçtiği için detaylı olarak hatırlamıyorum. Fakat tabii ki buraya gelmiştim. O yıl Fenerbahçe ile bir ön sözleşme imzalamıştık. Çok resmi geçerli olmayan bir protokol diyebiliriz. İdmana çıktım Fenerbahçe ile. Ardından İtalya'dan özel bir uçakla bir teklif geldi. Özel uçakla İtalya'ya gittim. Belki farklı olabilirdi oynasaydım. Belki üzgünüm oynamadığım için. Tabii ki futbolun içinde bunlar var. Hayat böyle, futbol böyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.